Dinle bakayım sana bir şey kısa anlatayım ki yakın zamanda bundan karşılaşacaksın. Bir adam haleti nez'e geldiği vakitte, yani ölüm anına, o adam ahu vah eder. Eyvah! Ömrümü hebaya verdim, hakkıyla kulluk edemedim. Elbet ki Allah'ı bilenler bunlar. Allah'ı bilmeyen için ne bayram, ne Ramazan, ne kandil, ne Mevlüd-ü Peygamberi, ne Miracın Nebi, ne Berat, hiç böyle bir şey düşünemez. Onların düşündükleri iki şeydir. Birisi yemek, biri çıkarmak, biri şehvetleri. Onun için Cenab-ı Hak diyor bırak Habib Muhammed, onlar yesinler, içsinler, dünyada emellerini yerine getirsinler ama pek yakında göreceklerdir. Allah bırak, serbest bıraktı şimdi. İsteyen istediğini yapar. Pazara çıktın. İster pazardan akrep yılan toplarsın, İster saadet, saadet güllerini derersin. Pazar serbest. Aklın başındaysa. Görene, körene tekrarı. Şimdi o Melekül Mevt göründüğü vakitte o zat der ki Melekül Mevt'e, ey efendiler, ey hakka talipler, hak rızasında bulunanlar, Allah'ı isteyenler, bütün mevcudata, bütün insanoğlunun kafesine Allah Melekül Mevt'i gönderir ruhunu kabzetmek için. Kafir, kafire de o gider. Yalnız herkesin ameline göredir. Kim ki kimin yüzünde kara varsa aynaya baktığı vakit kara gördüğü gibi dünyada isyan ve nisyanla uğraşanlar Hazreti Melekül Mevt'i çirkin görürler. Çok korkunçtur. Ama dünyada daima hak yola, aşk yoluna, muhabbet yoluna, sevgi yoluna yürüyenler, yani Hazreti Muhammed Aleyhissalatu vesselam'ın çizdiği yoldan yürüyenlere de pek güzel gelir. Pek, pek cici, pek güzel, pek neşeli gelir. Hatta sorar bile. Der ki Allah'ın sana selamı var, ruhunu kabzedeyim mi diye sorar. O zaten hakka talip olduğu için hemen daha vazifeni gör der. Misalini veririz inşallah şimdi. Zalime mühlet vermez. Ona mühlet yok. Zalime mühlet yok. Feyzâ câ ecelûm lâ yestehirûne sâ'aten ve lâ yestehirûn. Mümine selamı ilahi getirilir. Hakkın selamı getirilir. Hiç unutma bunu. Makamın çok yüce. Sebebi Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme bende olduğun için. Hazreti Peygamber'e ümmet olduğun için makamın çok yüce. Bildiğin gibi değil. Ne şuara, ne alimler, ne hayalleri kuvvetli olan kişiler sana verilecek olan nimeti sana ifade edebilir, sayabilir, dökebilir. Ebedi sultansın yani. Gözlerin görmediği, kulakların işitmediği, kalplerin tahattür edemediği, hatıra getiremediği, kalemlerin yazamadığı, şairlerin söyleyemediği, tarif edemediği bir nimete nail olacaksın. Yakın bir zamanda. Ve bu nimetin içindesin fakat uykudasın. Uyandığın gün. Çünkü Cenab-ı Fahri Risale sallallahu aleyhi ve sellem külün nâsü naimun. Bütün insanlar uykudadırlar dünya hayaliyle.
Ve izâ mâtu intebahu, öldükleri vakitte uyanırlar. Yok dedikleri var olur, var dedikleri yok olacak. Geçiyoruz. Kabre girdiği vakitte iki melek gelir. Münkereyinden evvel, münkereyinden evvel. Yakın zamanda olacak da onun için söylüyorum yani. Aman efendi hep sen bizi korkutuyorsun deme. Rahmet-i ilahiden müjde de verdik. Kendini toparla, hiç korkma. Söylüyorum sana. Melek-i mevt selamı ilahiyle gelir sana. Allah'ın selamını getirir. Resulullah'ın cemalini gösterir. Hazırlan, toparlan, kendini çek ve çevir. Nefs-i emmarenin kulu kölesi olma, şehvetinin eşeği olma, uşağı olma şehvetinin. Allah'a yönel, Allah'a dön, Allah'a koş, Allah'a zikret, Allah'a secde kıl. Allah'a dayan, Allah'a güven. Allah'a sevenlerle Allah beraberdir. Muhsinlerle, muttakilerle beraberdir. Allah sorar o kula, oku kitabını der. Ha, kabre girdiği vakitte iki melek gelir, ismi Rahman'dır o meleklerin. Derler ki o melaike şeye, kabrde bulan zata, tabi karanlığı söyledi ki az evvel salavat-ı şerifi unutma sakın ha, akşam ve gündüz ve gece. En aşağı üçer tane getir. On bin salavat okuyan şefaat-i Resulullah'a mutlaka nail olur. Yetmiş bin kelime-i tevhid çeken hayatında cehenneme müstahak olsa dahi af olunur. Müjde veriyoruz size yani. Ona da haber veriyoruz. Yaz der. Yaz der. Ne yazayım der. Amalini yaz der. Amalini yaz. Neye yazayım der. Kefinine yaz der. Beyaz sarıyorlar. Görmüyor musun kefeni? Manası düşündün mü? Kefen beyaz sarılıyor. Neyle yazayım der. Parmağınla yaz. Öyle kefin yok der. Tükürüğünle yaz der. Ve yazdırır. Evvela hasır, hayır hasenatı. Şunu, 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 şunu. Allah'ın ümmül kitapta olanlar ayrıdır. Melaike gördüğünü yazdırır. Melaike yapılan amal-i salihanın ve amal-i şerriyenin manasını bilmez. Yazdırır yalnız mücerred. Hak bilir onu. Bazı şer suretinde, şer suretinde hayır zuhura gelir. Günah suretinde sevap zuhura gelir. Bazen sevap suretinde günah zuhura gelir. Mesela namaz kılıyorsun, mürayilik yaparsan görsünler diye günah olursun. Namaz, namaz olmaz yani. Bunun gibi misalini vereyim sana. Ve söylüyoruz, hepsine kanıt getiririz. İnayetillahi teala. Yaz, yazar o. Yazar, yazar. Sonra biter. Tabii her şey sayılı. Nefes de sayılı. Amali hayriye de sayılı. Amali şerriye de. Bir adam elli sene yaşasa kaç tane cuma namazı kılar? Sayılıdır o. Kaç tane bayram namazı kılar? Kaç tane soruyorum? Yüz tane bayram namazı kılar. elli sene yaşar. Sayılı hepsi baştan aşağı. Biter. Seyyiyeni yaz der. Der demez o zat durur böyle, duraklar. Haya eder yani. Yazsana! Utanıyorum senden der. Nasıl yazarız? Birçok yaptığımız seyyiye var. Allah gördü, kullar görmedi. İsmimizi pak eyledik halkın arasında ama fenalarda gönlümüzü pas eyledik. Hı? Nasıl yazarsın? Söyleriz. Sıkılır, yazamaz. Yaz! Der, der ki ben senden haya ediyorum deyince Allah görüyordu, Allah'tan haya etmediğinde benden mi haya ediyorsun? Yaz! O vakit başlar yazmaya. Çünkü şey, sıkı gelir yani, bildiğin gibi değil. Kim bu? Oduncu Mehmet Ağa değil. İsterse padişah ola.
İsterse Sultan Süleyman ola. Hiç kimseyi takmazlar, dinlemezler yani. Argo lisanıyla sana. Hiç. Hepsi burada kalır. Mal, mülk, apar, manasını götürürsün ahirette. Manaları gider yani, yüklenirsin. Onun için hazırlan. Bak diyor ki okudum ayet-i kerimede ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsün mâ kaddemet ligadin. Ey mümin, yarınki gün için ne hazırladın? Yarından murat ne biliyor musun? Ölüm günü, mahşer günü, kabir günü. O gün için ne hazırladın? Soruyorum sana. Allah soruyor, ben de sana soruyorum şimdi. Düşün. Ve yazdırır ve boynuna dolar onun. Mahşer gününde işte külle insanın elzemnâhu ta'irahu fî unukihi. Herkesin kitabı boynunda olarak kalkar kabrinden. Huzurullah'a gider. İkra kitabek. Kitabını okur bakar ki au. Neler yazıyor kitap? Ya Rabbi ben bunları acaba yaptım mı yapmadım mı? Biliyor yaptığını. Hiçbir şeyi unutmaz. Ne yaptıysa hepsi hatırındadır. Teyp gibi yani. Bak teyp her şeyi zapt ediyor. Bunu insanlar yapmış. Bunu yapan insanları halk eden Allah neye kadir değil yani. Bırak o kafayı sen şimdi. Teyp yapmış her şeyi, benim konuştuğum nefesi bile böyle nefes al, sıkı nefes aldığımı dahi buradan bana söylüyor bu teyp. Ha, bunu insanoğlu yapmış. Bu insanoğlunu halk eden Allah neye kadir? Soruyorum sana. Hiç bunlar bir şey değil bunlar yani. Hiç. Yaptı. Hepsi hatırındadır. Hiçbir şey unutmamıştır. Ya Rabbi acaba yaptın mı, melekler yanlış yazmış falan çekeler böylece. Allah der ki yok yok. Bırak sen melaikeyi. Şimdi senin azalarına ben soracağım, azaların cevap verecek. İyi dinle. Peki Kur'an-ı Kerim'den söyleyelim. Sure-i Yasin'e bakıver. Bismillahirrahmanirrahim. El yevme nahtimu ala efvahihim ve tükellimuna eydihim ve teşhedü erculuhum bima kânû yeksibûn. Biz kıyamet gününde huzur-u izzette ağızları mühürleriz. Ağız konuşmaz. Yerine konuşur? Eller konuşur. Efendim el konuşur mu? Ağzı konuşturan eli konuşturur. Allah unu kum, kumu un yapar. Allah ateşi suya, suyu ateşe kalbeder. Aletleri görmüyor musun? Allah ölüden diri, diriden ölü çıkartır. Kadirdir çünkü, yapar. Yap olmayacak denen neler oldu? Gör, gördün mü? Haberin var mı? Olmayacak derdik, oldu. Olur. El konuşur, ayak şahit olur. Şimdi söylüyoruz. Der ki, Allah der ki benim tanıklarım var der. İyi dinle. Ele sorar. El cevap verir. Elin sahibi donar kalır. Ayak şahit olur. Göz söyler. Kulak haber verir. Şu isyanı yaptım, bu isyanı yaptım, şu küfrü yaptım diye. İş biter. Nara götürürler Cenab-ı Hak. Fakat kirpiğin bir tanesi Cenab-ı Hakk'a, Ya Rabbi ben de burada şahidim. Bir kere hak korkusuyla ağlamıştı.
Ben buradan yaş dökmüştüm. Senin korkunla haşetullah ile ağladı, yaş dökmüştü. Ben buna şahidim. Allah Cenab-ı Hak buyuruyor ki o bir damla yaş hürmetine seni affettim, hadi cennetime git der. Allah! Ha bitti. Müjdeyi verdik size. Bak müminler, aşk-ı sadıklar, size güzel güzel konuşuyoruz. Bu söylediklerimiz bir haberdir. Yakın zamanda bu haberler meydan, bu ilme yakın, çünkü ilmen işitiyorsunuz. Yakın zamanda gözünüzle göreceksiniz. Ağzınızla tadacaksınız bu işleri. Hakkal yakın, aynen yakın bu işe vakıf olacaksınız.